Oo, efsane.
Arkanda abi adam. Lan merhaba.
Çağrı nerede? Kulübede mi?
Kulübeye gitti.
Help!
Oğlum, oha.
Help! Watch out! Watch out! Watch out!
Aldım abi hepsini.
Helal be abi.
It's safe here! Save me!
Ananı sikeyim adam bu.
Help!
Ya siktir ya.
Geldi geldi adam sana dolana dolana <laughs> yana sana geldi adam.
Teşekkür ettim.
Ee, bir verse beş mi attın dört mü attın abi ne? Kamber abi görüyorsun değil mi adam tıkır tıkır vura vura gidiyor.
Aynen aynen. Ne oluyorsa buna bazen coşuyor bu. Ama bazen de bot gibi oynuyor.
Adam indi, adam indi çatıya. Yere bıyıklıymış.
Ha?
Ne oldu?
Oha kaç kişi aldım bilmiyorum.
Hadi bak.
Dört kişiyi birden eledim.
Harikasın sen ya.
Ama çok heyecanlandım. İlk defa ama göremiyorum.
Ali abi diyor Yaşar'a da öğret diyor bak.
Ne?
Yaşar orada pustu
Ali abi diyor
Dedi ki dört eleme dedi bir şeyde böyle.
bekliyor bak.
tüm takım eledin ya.
Öyle mi olmuş?
Hı.
Azar yemezler azar.
Lan lan lan
Kanka.
Azar yemezler.
arkadaki vurdu.
Aferin sana. Alan önünde mi?
Azar.
I'm recalling a
Nereye gideceğim ben şimdi?
Alana git alana.
teammate.
Kit bas. Hani bakayım ha alan sağında.
Bu tarafa mı gideceğim?
Thanks. Help.
Bak şu beyaz çizgiyi takip et.
Awesome.
Haritada beyaz çizgi var ya.
Marked a location.
Hemen hemen iniyoruz abi sana. Bulalım şuna mı oturdun yoksa? Hemen geldik abi. Ali abi bize loot, loot, loot ayarladı burada.
Bir adam daha ne yapsın?
Aa şurada sıkanlar var abi. Oynayak mı oraya? Benim dördüm var. Leşim yok var. Belki leş alak şuradan biraz. Geldim geldim. Oo oradalar. Ulan oradan gitme Ali abinin kucağına bir. Allah Allah.
Oradalar. Allah'ım oradalar diyor. Yaşar diyor oradalar. Şunu da vur bitir de. Saysın ya. M yedi yine bitirsen onu da. Neyse.
Help.
Hadi be adamlar hala yatıyorlar ha. Bende kit yok abi. Kit, kit, kit almaya geldim abi burada buralar adamlar.
Watch out.
Kaldırmadan sıkıyorlar. Ben öldüm ha.
Form up on me.
Bana kim yetişiyor mu?
Yetiştim.
Kaldırma
Son bir kişi kaldı.
Ulan şu adamda kit alayım derken öldük ha.
Son bir kişi kaldı.
Watch out.
Şurayı vurdun mu Ali abi?
Marked a location.
Adam geliyor sen oradan. Uçarak adam gidiyor.
Watch out!
Şöyle attım abi. Adam havada. Devam, adam havada. Kaldırmaya gitti adam. Kaldırmanın oraya indi.
Watch out! Watch out!
Evin arkasında lan, içinde değil. Evin arkasında.
Sıkmıyorum abi. Bekliyorum. Sen vuracaksın diye. Oo.
İki takımı mı yapmışım ben?
Hmm.
İki takımı mı iki kere yok etmişim? Çünkü çünkü kocamdan öğrendim. Adam on dört tane.
<laughs>
<laughs> Ulan Ali.
Gerçi sen artık bot gibi oynuyorsun.
Allah'ım.
Sen bot gibi oynuyorsun artık biraz.
<laughs>
Botlaştın mı sen?
Aynen. He, botlaştı evet.
Yenge diziyor.
Marked a vehicle.
Abo, adam oyunu sokmazsan mı dedi?
He.
Ee, işimiz çıkıyor. Bak ben de oynuyorum mesela. Bir şey demiyorum ki.
Dün aradım, spordaydı. Bugün nasip oldu gelmez. Burada bir araba var Ali.
Marked a location.
Sıfır kille dolanıyorum ortalıkta.
Teşekkür ettim.
Acaba şu diğer kaldırdı mı? Diğer kaldırdı.
Watch out!
Olabilir bu tabii.
Hı.
Aa, aa, aa.
Watch out!
Şuradan da araba geçti.
Tamamdır.
Çağrı'ya mı gitti? Çağrı da kapandı.
Şu kıyafeti nereden alacağız?
Ne?
Bir yerden alıyorduk ya kalpli kıyafeti.
Bir dakika dur hayatım.
Arkam.
Kamber abi görüyorsun değil mi? Ali abi yokken çatı çatı leş alıyor. Ali abi geldi mi leş alamıyor.
Ha oğlum öyle oynadığına bakma. İlk eli ilk eli. İkinci eli rahat ol sen.
Watch out!
Evde adam mı var sanki?
Watch out!
Aynen.
Oğlum oyun full kız la.
Marked a location.
Onu kim? Onu nasıl vurdu la oradan?
Help!
Aa, evin içindeler la burada.
Aha, aha.
Evin içindeler.
Geldim abi.
Patates ettiler. He.
Arabayla gel, arabayla gel.
Onlara geldi işte. Eve bakın eve.
Adam daha eve girdi zaten şu arkadaki.
Watch out! Help! Marked a location.
Aha. Bizim
Şu ağacın oradalar. Bomba atarsa hepimiz öldük.
Marked a location.
atıyor. Atıyor. Siz atın. Siz atın. Siz atın.
Marked a location.
Biri şuraya geldi de biri önümüzdeki evde.
Bomba geldi. Tamam bir kişi kaldı. Oyna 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 bir kişi.
O da önüm, o da önümde.
Aynen.
Ama oynamaya kalmadı ki aldılar.
Awesome.